Adım Burak, on dört yaşındayım. Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. altı ayla ata biniyorum. Normal hayattaki stresimi ata bindiğimde atıyorum. Bence bir atı iyi yapan özellikler çıkışlarının sert olması, itaatkar olması, başının yumuşak olması, dönüşlerinin keskin olması. Bence bir atı kötü yapan özellikler başının sert olması, çıkışlarının yavaş olması, itaat etmemesi, çift atması. Bence iyi bir atçı atını kontrol edebilmeli, atına itaat ettirebilmeli. At binmenin bana kazandırdığı manevi kazançlar, daha cesur oldum. Hayvanlara karşı empatim daha çok arttı. Aytekin Han'a puan verecek olursam on üzerinden dokuz veririm. Sadece bir özelliğini sevmiyorum. Biraz deli olması. Bir gün arkadaşlarla atlarla safari yapmaya gitmiştik. Atları eğerledik. Ondan sonra koşturmaya başladık. Koşu sahası diye bir yer var bizim. Orada koşturmaya başladık. Atı durduramadım. Zar zor durdurdum. Ellerim falan şişmişti. Ondan sonra hendeye doğru gidiyorduk. Orada hendek olduğunu bilmiyorduk, su olduğunu. Oraya doğru koşturduk, koşturduk. Atı tutamadım. Enes diye bir arkadaşım vardı. O da atıyla benim önüme falan kırdı durdurmak için. Benim atım da hırs yaptı. Koştur ve dereye kaçtık.